Silelim bir de uzaklaşalım buradan.
Tamam. Nerede? Bana ismini bir şey değil mi?
Buyur abi.
Ağaç yıkılmış.
Ağaç yıkılmış.
Üstüne kapatabilseydik işte üstüne kapatacak bir şey yok. Ya sen
Buradan aşağıya nereye
şunları da yukarı oradan çıkarsan çıkarabilir misin?
Sonuç olarak onların yanına çıkacağız işte.
Ben buradan gideceğim, anahtarlara falan bak.
Sonuç olarak komiserim.
Bu fındık arazisinde bir eks olayına geldik de. Bizim bu şoför arkadaş anahtarı düşürmüş inerken şeye fındıkla. 90-27.
Bile çıkmış buralarına.
Kavuştu oğlum. Buna mı? Aynen. Hadi 1, 2, 3. Kaldır kaldır. Kaldır.
Oraya kadar gitti ya.
Aşağı yanına gidelim.